Merhabalar, Semih'in Mutfağı'nda yeni bir video ile birlikteyiz. Bu videomuz baharatlarımızı tanıyalım serimizin devam niteliğindeki bir videosu olacak. Konumuz safran, baharatı ve bitkisi. Sesli metnimizin dışında akan yazılarımızda safran ile ilgili farklı bilgilere ulaşmanız mümkün olacaktır. İlgi duyanların videomuzu özenle izlemesini öneririm. Güneybatı Asya'dan dünyaya yayılan safran, dünyanın en pahalı bitkileri arasında yer alır. Baharat olarak kullanımına aşina olduğunuz bitki, karakteristik keskin lezzeti ve katıldığı yemeklere verdiği hoş renkle öne çıkar. Dünyada çoğunlukla İspanya, Fransa, İtalya ve İran'da, Türkiye'de ise Karabük, Safranbolu ve Şanlıurfa'da üretilir safran. Safran, süsengiller familyasından sonbaharda çiçek açan yirmi otuz santim boyunda çiğdem cinsinden soğanlı bir kültür bitkisi ve bu bitkiden elde edilen baharattır. Anavatanı Güneybatı Asya'dır. Yetiştiriciliğine ilk olarak Yunanistan civarında başlanmıştır. Yarım kilogram safran seksen bin çiçekten çıkarılabilir. Kendi ağırlığının yüz bin katı suyu sarı renge boyayabilir. Uzmanlar safranın kokusunu otsu ya da samansı bir etkiyle karışık metalik bal rengini andırır diye tarif eder. Tadı da biraz keskin ve samansıdır. Safran yiyeceklere parlak sarı bir renk katar. Sıra dışı tadı ve yemeklere kattığı sarı renk nedeniyle safran Arap, Orta Asya, Avrupa, Hint, İran ve Fas mutfaklarında oldukça yaygın olarak kullanılır. Şekerlemeler ve likörlerde de sıklıkla safran bulunur. Safranın yerine genellikle aspir veya zerdeçal kullanılır. Geleneksel tedavi yöntemi olarak çok eski bir tarihe sahip olan safranın antikarsinojenik, antimutajenik, immünomodüle edici ve antioksidan benzeri özellikleri olduğu modern tıp tarafından bulunmuştur. Safran özellikle Çin ve Hindistan'da kumaş boyası olarak ve parfümeride kullanılmaktadır. Safran baharatına keskin tadını veren, bileşiminde bulunan pikrokrosin ve safranal kimyasallarıdır. Aynı zamanda içine konduğu yemeklere altın gibi bir sarı renk katan krosin adı verilen karotenoid bir boya maddesi de içermektedir. Bu özellikler safranı dünya çapında çok aranan bir baharat yapmıştır.
Genellikle pilav, sebze, et, deniz ürünleri, kümes hayvanları ve unlu mamullerde kullanılan safranın en fazla yerine göre bir çay kaşığı eklenilmesi önerilmektedir. Ağırlığına göre dünyanın en pahalı baharatı olan safran, UNESCO Dünya Mirası listesinde yer almaktadır. Safran üretiminin çoğu batıda, Akdeniz'den doğuda Keşmir'e kadar uzanan bir kuşakta yapılır. Dünya çapındaki safran üretimi yıllık üç yüz ton civarındadır. Sırasıyla İran, İspanya, Hindistan, Yunanistan, Azerbaycan, Fas ve İtalya önemli ölçüde safran üreten ülkelerdir. Yarım kilo kuru safran elde etmek için elli beş bin ila seksen bin arası çiçek gerekir ki bu bir futbol sahası büyüklüğündeki bir alandan toplanır. yüz elli bin çiçeği toplayabilmek için kırk gün boyunca gece gündüz çalışmak gerekir. Çiçeklerden çıkarılan tepecikler hemen kurur ve hava sızdırmaz kaplarda saklanır. Canlı kızıl renk, hafif bir nemlilik, esneklik, yeni hasat tarihi ve kırılmış liflerin olmaması taze safranın özelliklerindendir. Safran aynı zamanda çay yapımında da kullanılır. Özellikle ülser ve sindirim sorunları için safran çayı tüketilmesi önerilmektedir. Safranın faydaları. Solunumu dengeler. Akciğer hastalıklarında safran faydası ile dikkat çekmektedir. Solunum yolunu rahatlatan, öksürüğü kesen bir özelliğe sahiptir. Soğuk algınlığı dönemlerinde ateş düşürücü olarak rol alır. Eğer astım hastası iseniz hayatınızda safrana yer açabilirsiniz. Kuru öksürüklerle mücadele ediyorsanız safran doğal ilaçlardan biri olacaktır. Beslenme koçudur, iştahı düzenler. Safran beslenme dostu olarak bilinir. Çünkü iştahı dengeleyici bir özelliği vardır. Amerika Birleşik Devletleri'nde yapılan araştırmalar sonucunda safran tüketen kişilerin iştahını kontrol edebildiği kanısına varılmıştır. Özellikle de diyet yapan kişilerde oluşan yeme dürtüsü ve iştah açıklığına çare olmuştur. Yeme bozukluğu olan kişilerin iştahını açmış, çok yemek yiyenleri ise yeme konusunda frenlemiştir. Kanser düşmanı. Safran, kanser riskini en aza indiren bir bitkidir. Vücuda kanserli hücrelerin girmesini ve yayılmasını önler. Eğer tümör teşhis edildiyse küçülmesini ve iyileşmesini sağlar. Uzmanlar safranın tüketilmesini ve çeşitli şekillerde yemeklerde kullanılmasını tavsiye etmektedir. Çünkü safran antioksidan özelliklere sahip mucize bir bitkidir.
Cilt dostudur. Pek çok alanda olduğu gibi safranın cilde faydaları da ilgi görmektedir. Bazı cilt bakım ürünlerinde safran tozu kullanılmaktadır. Bu ürünleri kullanan kişilerin cildinin daha geç yaşlandığı ve daha genç göründüğü ifade edilmektedir. Safran cildin daha pürüzsüz bir dokuda olmasını sağlamaktadır. Mutluluk kaynağıdır, stresi alır. Safran kişide serotonin hormonunun salgılanmasını sağlar. Özellikle de depresyon ve bunalımlı günlerde safran tüketildiğinde kişinin stresten uzaklaştığı ve kendini daha iyi hissettiği bilinmektedir. Bu etkileri safran çayı içerek görebilirsiniz. Çünkü safran çayı faydaları ile kişiyi stresli dönemlerden uzaklaştırıp daha keyifli hale getirir. Hatırlatmakta fayda olacaktır ki safran gebelik döneminde kullanılması tehlikeli olan baharatlardan biridir. Bağışıklık güçlendiricidir. Safranın faydaları pek çok uzman tarafından vurgulanmıştır. Dikkat çekilen bir konu da kişiye güç ve kuvvet vermesidir. Çünkü safranda bolca vitamin bulunur. Sahip olduğu vitaminler sayesinde ise kişinin daha dinamik olmasını sağlar. Safranı yemeklerinize kullanarak bağışıklık sisteminizin güçlenmesine destek olabilirsiniz. Hormon dengesini düzenler. Safranın kadın ve erkekler üzerinde farklı etkileri olmaktadır. Erkeklerde cinsel duyguları harekete geçirmektedir. Kadınlarda da aynı şekilde görevi vardır. Ayrıca regl günlerinin daha sakin ve ağrısız geçmesini sağlar. Ayrıca safran antikanserojen maddeler sayesinde bağışıklık ve sinir sistemini güçlendirir. Karaciğeri temizlediği gibi kandaki zararlı hücreleri de temizleyerek damar tıkanıklığı riskini azaltır. Safran çiçeği kalp kaslarını kuvvetlendirerek kalp hastalıklarına yakalanma oranını düşürür. Safranın içerdiği bileşenler bünyede depresyona neden olan asit dengesinin bozulmasına engel olmaktadır. Bu özelliğinden dolayı ruh sağlığı alanında yaygın olarak safran kullanılır. Etkili antioksidan özelliğinden dolayı safran sindirim sistemi için faydalıdır. Safran potasyum açısından zengin olduğu için kan basıncını sağlıklı seviyelerde tutmaya yardımcı olur. Safranın zararları ve yan etkileri. Yararlı olduğu kadar safran tüketiminin zararlı olduğu durumlar da vardır. Safranın sinirleri uyaran etkisi özellikle hamilelik döneminde düşüğe neden olabilir. Bu sebeple hamilelik döneminde kullanılmaması önerilir. Günlük alınması gereken miktarın üzerinde aşırı kullanımı hayati tehlike oluşturabilecek zehirlenme meydana getirebilir. Günlük olarak safran tüketiminin otuz miligramın üstüne geçmemesi önerilmektedir.
Aşırı tüketimi böbreklere hasar verebilir. Kan akımını hızlandıran özelliğinden dolayı kanamaları arttırabilir. Semih'in mutfağında baharatlarımızı tanıyalım serimizin devam niteliğindeki bir videosunun daha sonuna geldik. Akan yazılarımızda farklı bilgilerin yer alacağını girişte söylemiş idik. İlgi duyanların takibini öneririm. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalınız, esen kalınız.